Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam Kadınlar Haftası'nın üçüncü dokunulmazlık oyunu vardı ve yine kazanan mavi takım oldu. üç tane yarışı kaybeden kırmızı takım, bir de hafta birincisinin söyleyeceği vardı ama söylemesine gerek kalmadı. dört bayan vardı. dört bayan da e, Kadınlar Haftası'nda kırmızı takımdan e, düelloya çıkacak. Bu hafta kadın elemesinde elenecek kişi kırmızı takımdan olacağı kesinleşti. Yarışmaya baktığımızda erkeklerde e, kırmızı takım, kadınlarda mavi takım kazandı. E, ve Best of'ta da üç birlik bir sonuçla mavi takım aldı. Dünkü, e, önceki günkü olan gibi yine kazandı. Şimdi e, notlarım var, Sema'nın konuşmaları var, e, parkurda, bench'te olanlar var ama yine de e, fragmanda da gördüğümüz bazı bir şey var. E, buradan ilk önce önceki güne e, itinayla adam satılır başlığımızda olan Volkan'ın e, adam satma olayına bir kez daha değinmek istiyorum. Birçok insan, e, evet ben Poyraz'ı haklı buldum. Birçok insan da Poyraz'ın e, ya sen zaten e, kötü attı. Eğer Poyraz e, bunu uyanamadı mı? Eğer Poyraz yenseydi Poyraz hak yemiş olmayacak mı gibi ister istemez kendi kafalarında yorumlar yaptı. Şimdi biz buradan oturduğumuz yerden, hani derler ya, bekara karı boşamak kolaydır. Ee, Survivor'da orada o adada hani e, otelde kalıyorlar, yemeleri içmeleri, duşları her şey var diyoruz ama orada yarışma, her gün yarış, her gün parkur, her gün e, kavga, gürültü falan. Orada aynı adada kalan, hep aynı yerde nüfus eden insanlar içindeki bu tür münasebetlerde Survivor'da listeye koysan kim e, en samimi olarak sözü önde gelir desen Volkan gelir gibi herkes bunu söylerdi ki dünden öncesine kadar. Dünden sonra artık kimse bunu söylemiyor. Şimdi e, konuya bir kez daha netlik kazandırmak istiyorum. Ayrıca şunu da söyleyeyim. E, dün akşam Volkan orada yine e, onun e, ha, şeyi olan abisi şeyi olan onu yönlendiren diyelim Batuhan Karacakaya dert yanıyor. Zaten belli, tek başına kalmış. Sevgi e, hayali sükut içinde e, şok oldum diyor. Yusuf aynen öyle, yapılanı tasvip etmiyor. Ayşe de keza öyle. Şimdi burada orada Volkan çıkmış kameraya karşı e, ben işte e, yemin etmedim, işte ben ona sadece e, asılmayacağım dedim Diyor. Şimdi kalabalıkta yapılan saygısızlığın tenhada özrü olmaz Volkan Efendi. Kimseye de yalan söyleme. Eğer ki senin haklılık payın e, kum tanesi kadar, toz zerresi kadar olsaydı yarış bittiği anda boynunu eğmezdin. Başın dik durdu. Sanki e, sözü özü önde olan bir insan gibi duruyordun. Bize öyle yalandan bir kimlik gösteren Survivor olarak. Orada boynunu eğdin, kaldıramadın, kimseye de bir şey söylemedin. Yarışma öncesinde senin aile yapına, iç dünyandan dolayı sana saygı duyan, öz abim gibi seviyorum diyen Poyraz, hiçbir surette herkese vedalaşıp da sana eğer ki sen gerçekten adamın gidip aklını karıştırıp manipülasyon yapmasaydın o adam sana yine de hoşça kal derdi. Bir önceki sezonda paket oldum gittim diye açık açık söyleyen Poyraz o akşam da orada elenirken sana yine de bir hoşça kal derdi. Volkan hani e, gerçekten perakende satıcı gibi çok iyi malını sattın. Ve e, dün akşam da Hikmet yarışta onunla nasıl makara geçiyor? Kimseye, bakın ben şunu söylüyorum açık ve net, yemin etme konusunda şöyle yorumluyorum. E, altı açık bir durum, bir yemin muhabbeti var. Poyraz'la Volkan gelip Poyraz'a konuştuğu şeyde Poyraz bir netlik almak, almak istemiş. Tamam mı? Netlik şu. Yani emin misin? Ya yemin ederim şu. Yani çocuklarımın üzerine yemin ederim değildir. Belki Volkan'ın kıvırdığı nokta bu. Yemin ederim çocuklarımı çok özledim. Bu laf da çok önemli bir laf. Acun Ilıcalı soruyor. Sen mi gittin, Poyraz mı sana geldi diyor. Ben gittim diyor Volkan. Volkan hiçbir zaman Survivor'da sadece ben çok asılmayacağım cümlesi için bir insanın yanına gidip de konuşulmaz. Hiçbir zaman düellolarda, elemelerde böyle bir cümle sarf edilmez. Poyraz da geri zekalı değil. Poyraz da kalkıp da e, ben çok asılmayacağım lafına inanıp da o kadar kendini salmaz ki bu işin sadece düello günü konuşulmadığı, öncesinin olduğu, Volkan'ın bunu ısrarla empoze ettiği biliniyor. Şimdi hani diyorsunuz evet Poyraz, tam Poyraz da bilmem nedir falan. Ya burada e, hak yemek, şike yapmak gibi bir durum bence söz konusu değil. Niye mi söz konusu değil? Birinin hakkını yemiyorlar. Biri diyor ki ben çocuklarımı özledim, havuz sezonu başladı, benim için buraya kadar süre yeter, ben bundan sonrasına gerek yok diyor. Ben asılmayacağım, bırakacağım sana yarışı diyor. Yusuf'la yarışıp da kaybetmek istemiyorum, sen de şey yapalım. Aralarında ayrı bir hukuk var. Bu kimsenin şike olayına girmiyor. Bir başkasının hakkını yemek değil. Hani sen bana yenil, ben sana yenilim, oradan sonra ben seni desteklerim, onu yeneriz muhabbeti hiç değil. Bu ikili arasında. Poyraz da çok efendi bir şekilde kalkıp da orada konseyde sen böyle söyledin, sen şöyle söyledin diye onun toplum karşısında itibarını yerle yeksan etmemek için susmuştur.
Ama gönülleri kazanmıştır Poyraz. Burada açık ve net. Hani Poyraz'ı eleştirirsin. Poyraz onunla dalaşır, bununla dalaşır. Eleştirirsin ama biz sadece dün akşamki resmi yorumluyoruz. Bu resimde açık ve seç, net olan bir şey var. Survivor yarışmacılarından Nefise olsun, hani Sema'nın kardeşi Sema olsun ve birçok yarışmacı. Panoramada e, Hakan olsun, Damla delirmişti zaten. Orada Murat Özarı, yani gerçekten niye orada olduğunu anlamış değilim. Çünkü eski spor yorumcusu olduğu için, Acun Ilıcalı'nın ilk sezonlarının adamı olduğu için, yani televole zamanlarından belki ahde vefa için tutuyor ama o bile Poyraz için yani o kadar e, içtenlikle cümleler kullandı ki ekstra da keza öyle. Yani bu kadar insan Volkan'ı hatalı buluyor. Poyraz'ın duruşunu doğru buluyor. Volkan'ın gidip Poyraz'a böyle böyle deyip adamın tamamen konsantrasyonunu bozup manipüle ediyor. Ve bazı arkadaşlar yazıyor ki Poyraz da az anasının gözü değil. Ya o ayrı bir konu. Biz sadece yarışma içinde Volkan'ın yaptığı ihanete, adam satıcılığı konuşuyoruz. Bunu konuştuk. Bunu anlattık. Kalkıp orada açık ve net olan bir şey var. Bir e, Volkan'ın bir insanı manipüle edip dikkatini, konsantrasyonu dağıtıp kendine güvenmesini sağlayıp ve yarışı asılıp yarışı alıp o adamın elenmesine. İyi bakın. Volkan orada sonra diyor ki ben ilk yarış başlayacak. Ben e, sevgiyle Dilşah'ın konuşmasından sonra çok şey yapacağım. Yani ne alakası var? Şimdi bak geri soruyorum. Sevgi ve Dilşah'ı duydu, dinledikten sonra ben gaza geldim diyor. Gaza geldim diyorsun, yarışıyorsun. Poyraz'a diyorsun ki hadi Poyraz, hani deli Poyraz nerede? E, Dilşah bilmem söyledi, gaza geldin. Ama sen asıl sen satıcısın. Sen Vol Poyraz'ı ayaküstü milyonların gözü önünde sattın. Ve yarışmaya iyi bakın. İlk atış, basketli o disk atışında Volkan nasıl yardırıyor? Öyle bir yardırıyor ki o topa koşuyor, o disklere koşuyor, oraya geliyor. Ondan sonra öbür e, çubuk disk atı, şey, e, stick atışlarında hiçbir zaman Volkan e, oyunlara asılmamazlık yapmadı. Numaradan bir iki tane e, stick dışarı attı. Yalandan. Ve bu hıyanettir, ihanettir. Bu toplumun ahlaki değerlerine, aile yapılarına, sosyal, kültürel Türk yapısına ben öyle görüyorum, uymaz. Kalkmış sonra şimdi dün akşam ormanın içinde kameraya karşı konuşuyor. Delikanlıysan Volkan, eğer delikanlıysan orada konseyde Poyraz'dan konuştururken orada Hikmet oradan bir şey söylerken söz hakkı isterdin. Öyle boynunu eğmezdin. Boynunu eğmek suçluluk psikolojisiydi. Hani burada yorum yapan bazı insanlara cevap vermek istiyorum. Tamam, Poyraz'ı sevmeyebilirsiniz. Poyraz, ama bu şike değildi.
Bu şimdi Volkan kalkıp da ben e, yoruldum gitmek istiyorum dediğinde bu kadar Acun Ilıcalı'ya karşı çok büyük bir yanlış, izleyiciye karşı yanlıştı. Bunun bir kılıfını bulup hakkaniyette gitmek istiyorum yalanına dolandı. Ve yapmadı. Çok sinirliyim Volkan'a. Poyraz'a da sinirliyim. Niye inandın? Ha, iyi niyetli çocuk. Efendi çocuk. Küçük hesapların peşinde değil. Mücadeleci, kavga eder. Birine kavga eder. Sevenlerin hoşuna gitmeyebilir. Orada bir Survivor'dır. Ama adam satmaz. Bu kadar basit. Herkes yazdı. Survivor yarışmacının hepsi. Pınar Sakası'nda olsun herkes sosyal medyasında paylaşım yaptı. Kimse Volkan'ı haklı bulmadı. Herkes mi yanlış düşündü? Yazanlara söylüyorum. Neyse uzatmıyorum ama orada kalkmış numaradan konuşuyor. Kalabalıkta yaptığın o adam satıcılığın tenhada özrü olmaz Volkan. Ha, Yusuf da çok iyi söyledi. Artık bitmiştir bu e, konsorsiyumun davası. Çünkü çok büyük ayıp etti. Ha, bunun peşinden koşan, gevşek gevşek gülen benim için Batuhan Karacakaya bitmiştir. Yarışsın, şampiyon mu oluyor, ne oluyorsa olsun. Benim için mavi takımda bir kişi vardır. O da Kraliçe Almeda. Bu kadar basit. Şimdi mavi takım kazandı. Yanlış anlamayın. Takım, takım birlikten değil. Mavi takımın kaybetmesini istedim. Dün de istedim, bugün de istedim. Olmadı. Sevindim mi? Ya sevindim derken baktığım zaman bir tek hoşuma giden şey Almeda bir önceki gün dörtte dört, dün akşam dörtte üç. Süper. Kraliçe patır patır gidiyor baba. Gerisi havacı var. Bir de utanmadan çıkmış orada. E, son yarışlardan sonra Volkan bir iki üç o mavi diye şey yapıyor. Utanmaz. Ki önceki akşam hiç sevinç gösteremiyordun. Haklıysan sonuna kadar sevincini göstereceksin. Çünkü haksızsın sen Volkan. Ya diyeceğim bazı şeyler var ama gerçekten şey yapmak istemiyorum ya. İçimin e, öfkesi, ateşi soğumadı. Soğumadı abi, soğumadı. Çünkü hani beklenmedik bir insanın böyle söylemlerle yapıp e, Poyraz'ın o yüz ifadesine, çocuk e, konuşmak istiyor, konuşamıyor. Adabı, edep, aile terbiyesi müsaade etmiyor o anda. Başka şeyler kavga edebilir, milleti e, gerginlik olabilir ama bu çok farklı bir şey. Burada Volkan hakkında konuşsaydı orada Volkan'dan ziyade Volkan'ın sosyal hayattaki çevresine de yansıyacaktı Volkan'ın yapmış olduğu ihanet. Adam satıcılığı.
Hmm, öyle gidince orada konuşacaksın Volkan. Orada konuşacaksın. Boynunu yere eğmeyeceksin. Yerdeki kumları saymayacaksın utancına. Orada konuşacaksın. Ben Poyraz'a böyle bir şey demedim. Poyraz niye atamadı? Ben Poyraz'a hiçbir şey söylemedim. Sadece fazla asılmayacağım dedim dediğin o olayları orada yarışma bittikten sonra Poyraz oradayken söyleyeceksin. Söyleyemiyorsun. Çünkü sen suçlusun Volkan. Gitmeni canı gönülden istiyorum. Buna çanak tutan, pişmiş kelle gibi de gülen Batuhan Karacakaya da uyuz oldum. Severdim, favori görürdüm ama yani e, farklı bir görüş açım öyle şey de değil ama çok tepkiliyim. Adalet, hukuk diyen Batuhan Karacakaya adaletin A harfinde bile değilmiş. Geliyoruz programa. Programa geldiğimizde Sema Hanım'la ilgili bir gün önce söyledik ya, Sema'yı ne Adem ne Sema kendini hiçbir şekilde potaya girmeyecek gibi yok sayıyorlar. Yok, onlar hayalet. Sema konuşuyor kameraya. Sema bunalmış. Diğerlerini eleştiriyor. Finale gitmek istiyormuş Sema. Sema zaten gideceksin. Sen bu kadar bir bağ bostan yan gel yat Osman yata yata gideceksin zaten. Survivor tarihinde ilktir. Yata yata finale gidecektir. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu Survivor, şimdi Adem'i tenzih ediyorum. Şampiyondur. Hani S M S falan dedik ama duruşla şu an falan ama kaçıncı Survivor kardeş? İsmail Balaban şu haftalarda yükseldi. İnan kadroya bakıyorum, genele bakıyorum, şöyle görüyorum. Survivor B Ligi. Yani hani e, futbolda vardır ya Süper Lig, bir de P T T birinci Lig. Bu sene Survivor tamamen bana P T T birinci Lig takımlarının oynadığı maç gibi oradaki yarışmacı bana bu havayı veriyor. Ben neleri gördüm? Ümit Karanları gördüm. Diriliş Ertuğrul'daki e, Turgut Alp oynayan Cengiz'i gördüm. Hilmi Cemler, Avatar Atakanlar, kimler kimler gördüm. Ne yarışmalar izledik. Turabisinden Ogeday'ına, Nefisesinden Nagihan'ına bir mücadele, bir cephe, bir savaş gördük. Bu seneye bakıyorum. Survivor B takımı. Yani Survivor B. A'lar yok, B'ler bunlar. Bu da bizim oğlan Mahmut. E, e, buyur bunu izleyin diyor bize Acun. Baktığımız zaman Survivor'ın kalitesi yani ikincilik seviyesinde. Abi harbiden izlediğim zaman hiç yani insan izliyoruz. Ne yapalım? Rekabeti seviyorum, yarışmayı seviyoruz, program yapıyoruz, takipçilerimiz, sevenlerimiz var. İzliyorum. Hani e, ağzımın, gözümün, gönlümün tadı yok. B ligi, A liginde Plus, Ultra Plus, Avatarlar, Turabiler, Nagihanlar, Hilmi Cemler, Ogedaylar, Nefiseler bunlar olacaktı abi. İşte o All Star Ultra Survivor. Bu Survivor B. Hatta Survivor C. Ay abicim ya. Bir şey daha diyecektim. Aklıma gelir ben onu söylerim. Sema diyor ki ben çok güzel bir hayat kurdum. İlk Survivor'a geldiğimde falan sıkıntılarım vardı falan filan ama şimdi çok güzel bir hayat kurdum. Hayat kurmuş. Burada zorlanıyor, zorlanıyormuş. Burası çekilmez bir hal almış. Böyle diyor Sema. Burada çok zorlanıyorum. Çok güzel bir hayat kurmuştum. Buraya geldim. Burada çok zorlanıyorum. Burası çekilmez bir hal oldu diyor. Gelmeseydin Sema. Gelmeseydin. Bizim de göz zevkimizi bozmasaydın. Ama Acun Efendi dedi ki ah kaşen bu, haftalığın bu. Oh gel yat, tatil yap, bir bağ bostan. Sema yalın gel yat, Osman oldu. Bir de diyor ki bu sene İstanbul'da güzel yarışmam lazım diyor. Ya kız garantiyi almış, Acun'dan mı aldı, kimden aldı? Bakın iyi bakın programa. Bu sene İstanbul'da güzel yarışmam lazım diyor Sema. Sema İstanbul'a gideceğini kesin olarak söylüyor ya. Abi bu ne periz, bu ne lahana turşusu ya. Her şey hazırlanmış, mühürler atılmış da bizim mi haberimiz yok? Ay ay ay, notlara bakıyorum. Yine Sema, of potaya gitti ama çantacısıyla oynuyor. Orada labirent topu e, oynayamadı. İlk girdi çok dandik, çok amatörce oynadı. Yenildi, geldi sitem ediyor. Hani diyormuş ki yapamadığımı biliyorlardı diyor. Şimdi orada ne Adem'e ne Hikmet'e benim yapamadığımı biliyorsunuz falan filan demiyor. Yapamadığımı biliyor. Yani Sema'ya göre parkur mu hazırlanıyor? Ha, buyur buradan yak. Neler neler. Hmm. Ya şey Sema bench'te artistlik yapıyor. Bench böyle, bench'te kimse yok. Darılan gidiyor falan gidiyor. Kimse e, orada şey Hikmet sonra geliyor. Sema'nın söylediği lafı Hikmet'e çantacısı Yağmur dikleniyor. Yağmurdan başka kimse diklenmiyor. Çünkü Sema ablası, onun kraliçesi sitem etmiş ya. Çantacı Yağmur artistlik yapıyor Hikmet'e. Abi komediler ya. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Hikmet Sema'nın içinden geçecek. Bunu buraya yazın. Bundan sonraki artçı sarsıntı, deprem, zaten deprem oldu. Volkan itinayla adam sattı. O depremdi. Şimdi artçı sarsıntılar, mavi takımın içinde bölünmeler.
Kırmızı takımda ise daha önceden sinyali vermiş, ufak bir sallantı yapmış Sema Hikmet gerginliği ilerleyen günlerde çatır çatır gelecek önümüze. Hiç merak etmeyin, Hikmet Sema'nın içinden geçecek. Hani içinden geçecek derken Sema'yı duman edecek. O Hikmet var ya, hiç eyvallah yok. Kulağı bir tıkıyor abi. Pat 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 pat. Sema'yı var ya, Sema'ya karşı e, adam akıllı konuşan bir tek, Sema'nın karşısında dikilen, Sema'ya çatır çatır Sema'nın yanlışlarını söyleyen Hikmet. Hikmet kendini artı puan toplamaya başladı ya. Ah, Sema'nın hakkından Hikmet geliyor abi. Bu kadar açık ve net. Yusufçuk. Yusuf Yusuf ha, Yusuf Yusuf hu. Yarışma kaybediyor. Ben e, diyor e, orada kötü oynadıktan sonra mahallenin yani e, önde geliyorum diyor. Yarış kaybediyorsam diyor ben bitmişim diyor. Ben diyor emekli olmuşum artık diyor. Hava atıyor. Bir sonra yarış alıyor. Dattiri dat dat dattiri dat dat bir şeyler yapıyor. Sonra bir yarış daha kaybediyor. Ondan sonra Yusuf yok. Yusuf yok. Bench'te oturuyor. Kimseyle muhatap olmuyor. Hemen laf koyuyor. Bench nerede? Zaten mavi takım Poyraz olayından, Volkan'ın adam satma olayından sonra tamamen psikolojik olarak dağıldı. Bench match hakkeza orada Volkan'ın ağ babası Poyraz, şey Batuhan yırtınıyor. Onu gören orada, çünkü Volkan'la nasıl bir münasebeti olduğunu kafamda deli sorulu işaretleri olan bir inşaat cak cak bağırıyor. En sonunda Almeda dedi ki bağırma. Harbiden abi böyle bir tiz ses olur mu? Yusuf mahallenin yetim oğlanı gibi. Hani var ya herkes maç oynar. Yetim o görmüşüzdür. Yetim olan böyle orada oturur böyle hiç böyle hiç sessiz falan. Orada oturuyor. Kimse abi bu nasıl bir karakter ya? Başkası aynısını yapsa demediğini bırakmazlar. Yusuf oturuyor ama Ayşe sitem ediyor ama Yusuf kimi dinliyor? Almeda tepki koydu. Kız üçte üç yapmış, dörde çıktı. Şansa Aycan'a kaybetti. Yani Almeda'dan böyle oyunlarda şansa oyun alırsın. Orada oynarken bak Almeda'nın en büyük hatası diyorum, Almeda yan tarafla e, kırmızı takımla didişiyor. Oynarken didişiyor. Onun gibi orada didişen çok nadir insanlar var. Gidiyor T arkadaki Dişah'a, Dişah sus diyor. Sen niye konsantrasyonu dağıtıyorsun be kardeşim? Baştan söylesene. Dişah ilk kez bağırmıyor ki. Gitti. Oyunu kaybetti. Dörtte üç yaptı. Murat yine beşte dört yaptı diye Batuhan'a verdi yan takçılar. Dörtte üç yapmış. Önceki günde dörtte dört yapmış Almeda. Niye Almeda'ya vermiyorsun Murat Efendi?
Ay ay. Sema potaya gitti. Oh canıma değsin. Çok güzel. Şimdi Sema ile Yağmur oynayacak. Meryem'le de Aycan. Ben e, Meryem'in Aycan'ı yenebileceğini düşünüyorum. Size ne dedim ben? Videolarıma iyi bakın. Ne dedim Aycan geldiğinde? Aycan'ı e, Acun, Aycan futbolcu olduğu için Aycan'a özel ihtimam gösteriyor. Önceki geldiği senelerde de, ikinci geldiği senelerde ağlayıp kaçmıştı Aycan. Ben bunları söyledim. Aycan'dan bir cacık olmaz demiştim. Aycan e, orada e, nasıl size söyleyeyim? Meryem'den hallice, Meryem ondan çok daha iyi. Yani Aycan mavi takımın sevgi versiyonu gibi bir şey. Aycan geldiğinden beri hiçbir surette damga vuramadı. Şimdi Meryem Aycan yarışında ben Meryem'in turu atlayabileceğine inanıyorum. Aslında bu akşam da e, O Ses Türkiye var ama neyse pazar günü göreceğiz. Sema Yağmur. Şimdi Sema gidip büyük ihtimal <coughs> pardon stik atışını seçebilir. Yağmur'u e, yenebileceğini düşünüyorum. Yağmur bakalım e, ablasına, reisine e, kafa tutabilecek mi? Sanmıyorum tutacağını. Yağmur e, elenir. Elenir derken ikinci oyuna kalır. Büyük ihtimalle Aycan'la kalır. Aycan'la kalır Yağmur. Aycan seçse de Yağmur. Yağmur'un gitme olasılığı bence bu hafta çok. Ama ya Yağmur ya Aycan diyorum. Sema giderse dedim, Sema giderse burada Rina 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 hop, hop oynayacağım dedim. Onu e, Acun elenirse Sema uçağın içine yatak koysun, yatarak gitsin İstanbul'a, yorulmasın. Bakıp göreceğiz. Kim elenirse, sadece Meryem elenirse üzülürüm. Bakın kırmızı takımda gerçekten orada e, geldiğinden beri duruşunu bozmayan ama başarılı ama başarısız bir Meryem var. Takdir ediyorum. O ayrı. Aa, Survivor B ligi abi. Gerçek Survivor bu değil. Sonra fragmana geldik. Fragmanda gerginlikler falan derken hoppa Acun Efendi çıktı meydana. Biz bekliyoruz Acun. Hikayende paylaştın. Gerçi bunlar iki üç gün önce çekilen videolar olduğu için hikayende paylaştın. Bütün herkes Poyraz geri gelsin, yarışma iptal olsun diye yazdı ama Poy- Acun Ilıcalı'nın adalet anlayışı bu kadar. Göreceğiz inşallah, yanılırım. Ama yanılda, yanılacağımı da sanmıyorum. Almeda yine yapmış bir şeyler. Almeda yapınca hemen Acun dünyanın sonu gibi bir konsey, bir söylem, bir duruş sergiliyor. Almeda birine tepki koymuş. Ekipten, prodüksiyondan birilerine bir sert yapmış.
Hemen Acun yaptırım, ceza, ağır ceza olmadı, diskalifiye cümleleri kullanıyor Acun. Sen zaten Almeda'yı hazmedemiyorsun Acun. Çünkü Sema hanımefendi korkuyor. Ne işi var diyor Almeda'nın burada Acun diyor. Çemkiriyor. Hani eşofmanlı Şevket Hoca gibi. Sema Almeda'yı sevmiyor. Acun buna çanak tutuyor. Fragmanda öyle gördük. Fragman ama burada Yunus Emre Karabacak dağları deldi. Domini'yi deldi, kız görmeye gitti. O gitti, bu gitti. Hikmet Batuhan'a yerleştiremedi bir tane. Batuhan küfür etti. Hiç ceza meza yok. Almeda kılını kıpırdattığında hemen Acun Ilıcalı'nın ceza veresi geliyor. Fragmanda bunu gördük. Ben de şartel yine attı. Ah, ah Almeda ah. Seni senden başka orada seven yok. Yarışmayı kaybettin. Dişan sesi şey gibi, kelaynak sesi gibi. Geng, geng, Almeda, Almeda diye bağırıyor. Almeda bir sus diyor. Öyle kulaklarımı deldin ki Ayşe bile zoruna gitti Ayşe'nin. Almeda çünkü tepki koydu. Orada bir tepki koyabilecek kişi varsa o Ayşe sanıyor kendini. Birisi şey yapınca Ayşe de hemen Almeda'ya, <clears throat> Almeda için bırakın ya ne yaparsa yapsın. Ne yapacaksan Ayşe, ne oldu kız? Dörtte üç aldı. Dün de, önceki gün dörtte dört oldu. Ayşe sen kimsin? Hepinizi Almeda sakin, sükunetle yarışa fokuslanmış. Gelsin oradaki, dedim ya, bu Survivor, Survivor değil. Survivor Süper Lig başka, bu Survivor P T T Ligi. Anladın? Alt lig. Öyle yarışmacılar hepinizi Almeda orada paspas yapar gönderir. Ben buna kanaat getiriyorum Almeda'nın performansına bakarak. Tesadüf değil. Gerçek. Yorumlarınızı merak ediyorum. Çok büyük destektesiniz. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı, desteklemeyi de unutmayın. Her zaman söylüyorum. Yorum yapalım. Yazışalım. Beşeri münasebetler, sosyal iletişimler. Bunlar güzel şeyler. İçinizi dökün. Hakaret olmadığı müddetçe, belden altı olmadığı müddetçe. Mottomuz neydi? Biz birlikte güçlüyüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.